Ayrıntılı bilgi, tarafsız yayıncılıktan yine rahatsız oldular. Halkın gerçekleri öğrenmesini engellemek için 20 yıl önce bir numaralı yasağa son karar verilmesi var ve Radyo Televizyon Üst Kurulu kararına büyük tepki sürmanşeti.
LGTV kanal ayarlama. Settings'e basın.
İşte bu başlığın altında da gün boyu karar elimize henüz tebliğ edilmedi ama kararı öğrendiğimiz 15.30'dan bu yana gün boyu tüm gelen tepkileri, değerlendirmeleri, yorumları, özellikle sivil toplum kuruluşlarının yapmış oldukları yorumları, siyasetçilerin değerlendirmelerini ve mesajlarını toplu bir şekilde yarın yine Sözcü gazetesinden okuyabilirsiniz.
Gelişmiş ayarlara basın. Sonrasında da kanal ayarlamaya basın. Buradan şifreniz varsa falan girin.
Şimdi bu mesajı aldığımız, bu ceza kararını okuduğumuz o ilk ana götürmek istiyoruz sizi.
Eğer bilmiyorsanız önceki videomda şifre sıfırlama yayınladığımı izleyebilirsiniz.
Radyo Televizyon Üst Kurulu üyesi İlhan Taşçı'nın sosyal medya hesabına bakalım beraber. O mesaj paylaşılmasının üzerinden
Sonralıkla otomatik ayarlamaya geliyoruz. Tabii ki de bir tane uydunuz olduğunu kontrol edince. Otomatik ayarlamaya geliyoruz. Buradan operatörümüzü seçiyoruz. İleri dediğimizde ayarlama başlayacaktır. Yukarıdaki link videonun göstergesi.